Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daggerfall oynayacağız. En son ne yapmıştık? Mara'nın görevlerini yapmıştık. Şimdi Pirates Guild'e geldik ki bir de şuradaki Affiliation'ı artıralım. Protector'da kalmış çünkü bu 74'e düştü. Niye 74'e düştü? Bekledikçe düşüyor mu? 75'ti o. Domestic Squabble. Bu neymiş? 835 altın olur. Tamam. Nerede? Zombiler varmış. Buckingham Residence. Buckingham Residence. Burada mı? Nasıl soruyorduk ya? Location. Normal konuşuyoruz ama. Blunt soralım. Sormuyor. Buckingham Residence. Buckingham. Dur bakayım. Buckingham. Yok. O kesin buralarda bir yerde o zaman. Argvir Gerhardt. O değil zaten. Ha, Weeping Ascension'daymış. Weeping Ascension of Kinneret'te zombiler varmış. Buckingham Residence'ı bulacağız burada ki küçük bir yer. Hangisi Buckingham acaba? Soralım. General. Nerede? West. You'll find it right here. Points to Buckingham Residence. Tamam. Teşekkür ederim hanımefendi. Şurası. Değil. Burası. Hop. Zombi. Pat diye karşımıza çıkması yok mu? Dışarı çıktık. Nerede zombi? Hani zombi yok.
Bekleyeceğiz mi ya acaba? Bekleyelim. Loiter yapalım. You are in it diyorsun da. <laughs> Zombi yok ki burada. Bura değil mi ya? Bura. 3 gün daha, 3 saat daha bekleyelim. Gece mi çıkıyor acaba? Küçücük değer. Allah Allah. Bir şey var da ben mi görmüyorum? Yok. Orada bir evin içinde ilk defa harita açtım. Ne yapacağız peki? Geldik buraya. Enemies. Things. Aa. Zombi nerede abi? Açarız yanlışlıkla halt halt der dururlar. Çevresinde mi acaba ya? Yok. Bence akşam geliyor. Bak bekleyelim. 5 saat daha. 3 saatmiş en fazla. 3, 6, 9 saat beklemiş olacağız. Hala yok. 3 saat daha. Gece oldu bak. Yok Allah geliyor. Geceymiş.
Bu bana hastalık mı? Öldü. Potion recipe neymiş? Water breathing. Satarız. Ben gidiyorum. Zombi öldü. Mü? Acaba? Daha var. Okey, bekleyelim. 3 saat daha. Daha da yok galiba. Benim meşalem bitti. Yok, bitmemiş. Olmuş. Bu kadar mıydı ya? Ne yazdığını kaçırdım bak. O sorun oldu işte. Bazen hızlı saldırınca <laughs> unutuyorsunuz. Sabah olduğuna göre bitmiştir artık herhalde. Tamam, ben gidiyorum. Merhaba. Daggerfall. Bir de şu yakın yerden gelsek, spawn olsak. Ben nereye gidiyorum? Yanlış yere gidiyorum. Zıplayarak gidiyoruz şu an. Okay. Genelde hep 7'de geliyoruz buralara.
Bitirdik. 40 oldu. Tamam, biz mağaraya geri dönelim. Mağaranın görevleri daha eğlenceli. Epey uzak. Dur, save. 117. Evet, selam. Insane Priest, Expiatory Sacrifice, Relic Delivery, Rite of Atonement, Scholar. Krezar diye biri arkeolojik kazı yaparken kaybolmuş. Ruins of the Tower of Dort diye bir yerde. Ruins. Adını unuttum. Buranın nesinde arkeolojik kazı gerçi normal. Save. 218. Böyle yerlere işte tek başınıza gitmeyin. Vay efendim, biz kaybolduk. Bu ne? Left Pauldron. Ne var? Sağlık. Anklar var üzerinde de. Dur, okumuzu alalım ya. Bu kadar ok aldık. The Longbow. Right hand equipped. Hop. Mağaraya Fighters Guild'e değil de mağaraya başvurması kişinin garip olmuş. Bir harp sesi daha duyuyorum. Oo. Sorceress'mış bu. Ectoplasm var. Green Berries var. İlgilendiren hiçbir şey yok. Biz ormanlı bir Wood Elfiz. Pazara bir şey almışız. Ebony Dagger birinden. Paramızla, son kuruşumuzla.
Ona dayanıp böyle görevler yapıyoruz. Normalde ok kullanıyoruz ama işte kılıç kullanmayı da, kısa kılıç özellikle kullanmayı öğrenmiş, ustalaşmış. Şuradan. Adamı asmışsınız buraya. Şu şeyi bu arada hani konuştuğumuz geçen yayında videoda konuştuğumuz şey vardı ya. Euro Truck Simulator, Skyrim işte chill gezi. Ne ya? Onu bu hafta araya sıkıştıracağım. Onu planlıyorum. Bakalım tepkiniz ne olacak. Cuma gününe onu atabiliriz mesela. Bence iyi olur. Buraya gidelim. Bu taraf. Burada bir şey yok. Buraya döndük. Burada bir şey yok. Yok. Burada yokmuş. Kocaman oda. Ben buradadır diye düşünüyordum ama. O mitril çıktı. Ekip. Çok iyi ya. Bunu satarız o zaman. 13. 15. Harika mitril bulduğumuz iyi oldu. Bu ne? Bu da Sorceress. Blue Heal. Burada oda var mı? Gizli bir yer yok. Bakalım. Save edelim. Mitril bulduk. 220. Mitril bulmak çok zor. <laughs> Hele ki burada. Ya ya ya. Au. Yarasaymış. RP.
Hangi devin bunlar acaba? <laughs> Wow. Çok yüksek. Wow. Hop. Nice. Böyle zindan şeylerini, görevlerini Skyrim'de de yapabiliriz bence. Oblivion'da falan. Sadece zindan. Ben main quest'i hızlıca bitirip Skyrim'de ve Oblivion'da bu zindanlara girebiliriz. Saldırabiliriz diyecek. Alaka. Buradan geçiş yok. Dümdüz ineceğiz aşağı. Gördünüz mü zindanlar ne kadar küçük. <laughs> Yani yine de biraz büyük. Yani gideri var ama. Bence. Ay yanlış oldu. Nasıl? Ha buradan. Yolu şaşırdım ya. Bu arada şimdiden hatırlatayım, o şeyler chill yayınları ses olmayacak. Benim sesim olmayacak. Bunlar chill olsun diye ben öyle planladım onu. Sadece oyunun sesi. Euro Truck Simulator oynarken sadece oyunun sesini duyacaksınız. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok iyi Euro Truck oyuncusu değilim. Yani ehliyetim vardır da çok iyi Euro Truck oyuncusu değilimdir. Ama yine de direksiyon olsa iddialıyımdır. Aa burada. Gel bakalım. Seninle biraz seyahate çıkalım. Bu zindan bitmedi henüz çünkü. Enemy is nearby. Sen de mitril düşsün tüh. Ha şu mitril setini tamamlayabilsek harika olur ha. Bir de işte enchant büyücüsü olsaydık enchant atardık üzerine, tadından yenmezdi o var ya. Üf. Burada her yeri açtık değil mi? Burayı açmamış. Açtık. Ortada bir yer var. Ortaya girmemiş. Böyle dolaşalım.
Pekala. Şurası var. Burası zaten büyük olduğu için görünmüyor. Okey. Şimdi buradan çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Save edelim. 122. Blue Heal. Yani zincir sesi geliyor. Ben onu para sesi sanıyordum. Şıngır şıngır bir ses geliyor. Nerede ya? Buradan geçeceğiz. Ha, burada. Okay. Gidip buraya teslim edeceğiz ama. Bayağı skill arttı bu arada. Al. Ne verdin ki? Şuraya bak. Tamam. Potion, yeni potion var mı? Var. Restore Power var. Resist. O ver. Sen training yap bize. Ne yap? Bence Critical Strike devam. Burada bir şey kullanabiliyor muyuz? Sonra hala kullanamıyoruz. Dead Summoning zaten yapamayız. 79 oldu, güzel. Pekala. Bu bölümü de burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.